Nevruz bina güllane, Nevruz rojev dilane.
Acaba dilan bana va veyla disa dilan. Veyla disa dilan, dilana naftanike va veyla disa dilan.
Bakın, birbirini kopyalayan ve neredeyse inaye yarışına giren bir yerel yönetim anlayışına alternatif olarak bizler toplumcu bir yerel yönetim anlayışını benimsiyoruz ve elbette ki eşit temsiliyete dayanıyoruz. Hak temelli bir siyaset yapıyoruz ve gerçekten hak temelli bir anlayışımız var. Bizler üçüncü yol siyaseti olarak gerek demokratik ulusu savunuyoruz, gerekse de yerinden yönetim ilkesinin yaşam bulmasını istiyoruz. Kentinizi siz yönetmek istiyor musunuz? Evet. Yerinden yönetim ilkesini destekleyecek misiniz? Evet. Sevgili arkadaşlar, DEM Parti herkese bulunduğu yerde yönetime etkili katılma konusundaki görüşlerini tekrar tekrar anlatıyor. Diğer partilerden farkını tekrar tekrar ortaya koyuyor. Dolayısıyla biz gerçek bir alternatif sunuyoruz ve gerçekten bu seçimlerde farkımızı ortaya koyacağız. Elbette ki bunu sizin desteğinizle gerçekleştireceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, Ankara'da DEM Parti zamanıdır diyoruz. Dem gelir, devran döner diyoruz. Sağ olun, var olun. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler arkadaşlar.
Bu ilin, bu kentin adaylarından birisi olan sevgili Gültan Kışanak'ın cezaevinde olması Kürt sorununun gerçekliğinden sadece bir tanesidir. Bugün Emine Şenyaşar'ın Adalet Bakanlığı önünde oturup adalet araması tam da Kürt sorunudur, Kürt sorunudur. Cezaevlerinde binlerce arkadaşımız var. Seçilen, milletvekili olan, belediye başkanı olan ama bugün iradesi gasp edilen, cezaevlerinde rehin olarak tutulan binlerce arkadaşımız var. Selam olsun onlara. Sincan cezaevine, Kandıra cezaevine, Edirne cezaevine buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
Barış için ve İmralı cezaevinde tecrit uygulandığı için, Sayın Öcalan üzerinde tecrit uygulandığı için bedenlerini açlık grevine yatıran yüzlerce insan var. Selam olsun, selam olsun bu mücadeleyi büyütenlere, bu mücadelenin önünde yürüyenlere. Evet, tecrit bir insanlık suçudur. Asla kabul edilemez. Bir insan hakları ihlalidir. Asla kabul edilemez. O yüzden bir kez daha Ankara'dan, siyasetin merkezinden Ankara'yı yönetenlere diyoruz ki tecrit bir an önce kalkmalıdır ve Sayın Öcalan avukatlarıyla, ailesiyle görüşmeler yapmalıdır. Bu insanlık suçunu, bu insan hakları ihlalini asla kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz.
Agirê Newroz gurkin, dîlana xwe mezin kin, gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Agirê Newroz gurkin, dîlana xwe mezin kin, gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin.